P K K'nın yirmi üç yıl önce camide katlettiği on Müslüman aradan geçen yıllara rağmen unutulmuyor. Susa katliamının faillerine duyulan öfke gün geçtikçe daha da artıyor. A Haber muhabiri Sinan Yılmaz'ın haberi.
Terör örgütü P K K kuruluşundan bu yana bölge halkına acı üstüne acı yaşattığı birçok katliamlar gerçekleştirdi. İşte o katliamların yaşandığı yer tam da burası. Susa köyündeyiz. P K K mensupları Perşembeyi Cuma'yı bağlayan gecede köyü bastı. Camide, caminin içerisine girdi ve camide ibadet yapan, dua eden Müslümanları katletti. on kişi şehit oldu. beş kişi ise yaralandı. Acılar ise ilk gün gibi taze. Sadlı'da katliamda abisini kaybeden Mehmet Şirin Uslu şu anda yanımızda. Yanımıza hoş geldiniz. Tekrardan başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Bize anlatabilir misiniz? Siz o gecede gördüğünüz katliamı evet, evet. Nasıl oldu bize anlatabilir misiniz?
yirmi altı Haziran bin dokuz yüz doksan iki Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece. Yani bizim ibadet olarak bizim dini inançlarımıza en hayırlı günlerden birine. Allah şaşırdı mı şaşırıyor. Ee, camide mazlumca katledilen vatandaşlardan Mehmet Ali Uslu'nun kardeşiyim. P K K o geceyi, o karanlık gecede P K K köyün etrafını asker elbisesiyle sardı.
Neden asker elbisesi?
Asker elbisesi bence onların korktuğu ve sembolik olarak askeri e, kötülemek, devleti kötülemek, insanlara karşı kışkırtmak. Ve oraya gelirken de o elbiseyle bence korkudandı. Kendileri gelemiyordu. Caminin etrafını sardıktan sonra ayakkabılarıyla caminin içine giriyor. Caminin içine giriyor. Camide, e, caminin içerisinde ayaklarıyla, silahlarıyla bu insanlara biz askeriz, sizi toparlayacağız. Anında herkesi arkadan ellerini tek tek bağlayarak on beş tane insanı caminin avlusu, toplam metrekaresi on metrekare. on metrekarenin içerisinde bu insanlar duvara dizilerek bu insanlar katledildi. Ve e, katledildikleri yer Allah'ın evi, teslimiyetin olduğu yerde teslim olmuşuz.
Evet, P K K baktığımızda şehitleri katletti.
Şehitleri katlettikten sonra da ve asker elbisesinden sonra da cami ve köyün belli bir noktalarında benzin bidonları vardı. Yani buradaki hedef sadece e, P K K'den olmayan, P K K'lı olmayan, onlara yandaş olmayan, onlarla beraber yürümeyen herkesi, onlara şunları söylediler. Ya öleceksiniz. Yani ya bu toprakları terk edeceksiniz, ya bize katılacaksınız ya da öleceksiniz. Öleceksiniz. Evet, biz onlara boyun eğmedik. Onlar bizi temsil edemez. Onlar Kürt halkına bugüne kadar sadece zarar verdiler. Yani caminin evinde, Allah'ın evinde sen din, daha senin kıblen belli değil. Sen camide o insanları Allah'ın evinde alıp o insanları katlederken ve P K K ve yandaşları o gece sabaha kadar biz o cami avlusunda otururken beş tane yaralıyı camiye götürecek hiç kimse yoktu.
Hiç kimse yoktu. Bütün araçlar taranmıştı. Ve dört oğlunu şehit veren dayım elinde araba anahtarıyla köy ev ev geziyor. Allah rızası için yaralılarımızı hastaneye taşıyın.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz yanımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Tekrardan başınız sağ olsun.
Saygılar.
Evet, Susa katliamının yıl dönümü tam yirmi sekiz yıl önce bugün P K K'lar işte bu köy bastı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tam on sivil masum insanı katletti.